Herkese selamlar, merhabalar. Şimdi sizi bugün çok güzel bir yere getirdim. Kalopanayiotis köyüne, Rum tarafında güzel bir köy. Christmas için süslemişler. Biz de gelip görelim dedik. Hem de size göstermek istedim. Ee, biraz da böyle yağmur yağıyor hafif hafif. Çünkü bayağı bir yüksekteyiz. Şimdi size köyü göstermeye başlıyorum. Böyle güzel bir köyün girişinde Noel ağacı yapmışlar. Tabii akşam daha böyle ışıklı falan olunca daha hoş, güzel gözükebilir. Her yerde böyle led ışıklar. Tabii gündüz olduğu için dediğim gibi biraz daha ışık olmadığı için daha farklı duruyor ama gene de şirin olmuş. Bugün buraya geçelim dedik. Size daha önce aslında bu köyü gezdirmiştim ama bir de Noel'de kış ortamında nasıl bir göreyim size de böyle fikir olur diye gelemeyen, buraya gelemeyenler için e, değişik olur diye düşündüm. Gelip size buraları gösteriyorum şimdi. Hemen şu basamaklı olan yer, şurası otel arkadaşlar. Manzarası yani süper, çok güzel. Burada genelde böyle evler Booking'den falan da kiralanabiliyor. Size daha önce bahsettim zaten bunları. Yeniden aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Yani bir tatil köyü gibi bir şey burası. Taş köprüleriyle ünlü. Bu, bu gördüğünüz yer hep manastır. Bunun arkası kiliseleri var. Şöyle size çevreyi de göstereyim. Su sesini herhalde duyuyorsunuzdur. Yani manzara, dağların içindeyiz. Muhteşem. Evet, yavaş yavaş ilerliyorum. Uçuşan yaprakları görüyor musunuz? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Bol bol fotoğraf çektirdim burada arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor bu köy benim. Burada böyle el yapımı ürünler satılıyormuş ama şimdi kapalı herhalde, akşama doğru açılır ya da hafta sonu. Tam olarak bilmiyorum ama internette görmüştüm. Burada böyle el yapımı takılar, tokalar, hediyelik eşyalar satılan birçok böyle yer var. Size şimdi güzel manzarayı gösteriyorum.
Biz şimdi bu köprüden böyle geçerek geldik şu an olduğum yere. Köyün manzarası şahane. Gerçekten adeta cennet gibi. Çok güzel. Yaz kış buraya ilgi var. Burası da manastırın böyle girişi. Şurada insanlar iniyorlar hatta.
Belli zamanlarda belli köyleri geliyor da buraya şey çekerler.
Evet. Çok tatlı olmuş, çok güzel.
他要维持他的家庭，而且如果他还没有生小孩，他最高的时候就再再生小孩。因为跟你叫基督教他们都很讲究家庭，所以他没有要拆散你家庭的意思，只是说因为你成家了有老婆之后，
Evet, şuraya sonuna kadar bir gideyim. Bakayım, daha sonra döneceğim. Evet. Burada aynı zamanda arkadaşlar yürüyüş yerleri de var. Zaten burada böyle göstermişler. Nasıl rotalar izleyebileceklerini. dört kilometrelik, on dört kilometrelik, altı kilometrelik yürüyüş alanları da var. Yukarılara doğru yürüyüş yapmayı isteyenler gelip burada sanırım yürüyüşlerini yapıyorlar. Burada gene ışık geceleyin çok güzel olan. Burası manastıra giriş. Evet. Burada kapıda işte dörtte açılıyormuş işte. Kış şeyinde kapanıyormuş. Yazın altıda buraya insanlar gelip böyle ziyaret ediyorlar. Böyle süslemişler. Çok tatlı olmuş. Cyprus Turizm'i takip ediyorum ben. Onun sayfasında gördüm. Dedim gel, geleyim ben de göreyim. Hem size göstereyim. Hem de gelip böyle buraları size göstermek istedim. Bugün e, boş bir günümdü aslında. İnanılmaz yoğunum. E, yakında e, Asya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan size bilgi ver, vereyim. Zaten Instagram sayfamı, Işıl ve Rotası'nı takip edenler e, dönem dönem böyle yapmış olduğum bildirimlerden haberleri var, e, biliyorlar. Yakında biz e, Asya'ya, Tayland'a gideceğiz. E, oradan bir farklı ülkeye daha geçmeyi e, düşünüyoruz. Bakalım kısmet olursa. Tabii e, yola çıkmadan da boş vakitlerimde hazırlık da yapıyoruz. Hem de boş vakitlerimde gezip görebildiğim yerleri size göstermeye tabii ki devam edeceğim. Biliyorsunuz içerik üretmeden olmuyor. Ben de böyle dönem dönem gezdiğim, gördüğüm yerleri size böyle göstermeye çabalıyorum. Şimdi Ah, burada bir stand da kurulmuş. Yavaş yavaş böyle gösteriyorum. Sanırım burada böyle bir tören bir şey de yapıldı. Toplamamışlar daha. Işıl ve rotası neredeyse, nereye görüyorsa fotoğraf çektiriyorlar. Siz de oraları görüp izleyeceksiniz benimle. Buradan böyle aşağı iniyorlar. Manastır'da ziyaret ettiler arkadaşlar. Gezdiler. Şimdi aşağı doğru böyle iniyorlar. Burada da benim ailem orada bekliyorlar beni. Eşim, kaynanam, kayınbabam el sallıyorlar. Hello. <laughs> Burada da dediğim gibi Japonlar geziyorlar. Size bu manastır aslında içini dışını daha önce gösterdim. O yüzden yeniden girmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Videolarımdan e, takip edip izleyebilirsiniz. Ama manzara gerçekten harika. Süper. Yolunuz düşerse buraya gelip böyle buranın tadını çıkarabilirsiniz. Bakar mısınız bu yapılara, ne kadar eski? Yani gerçekten şahane. Fotoğraf tutkunları, tarih sevenler, kültürel yerleri e, ziyaret etmeyi sevenler burayı kesinlikle tercih etmeliler. Gerçekten şahane, çok güzel.
You may continue, don't worry.
Çok güzel bir yer.
Don't be shy. It's okay, it's okay.
Eğer e, dediğim gibi arkadaş e, rahip de bana çekebileceğimi söyledi. Bir izin aldım önce. O yüzden sessiz oldum. E, çünkü içeride e, ayin yap yapabilirler. Buraya yolunuz düşerse arkadaşlar gelip buralarda böyle fotoğraf falan da çektirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Benim şu an e, arkamda tabii onları çekmek istemiyorum. E, manastırın girişi var. Biraz çekindim aslında. Böyle ön tarafta da e, gene e, yürüyüş yollarına giden yol var. Orayı da size göstereceğim. Buradan böyle aşağı doğru indiğinizde yürüyüş alanlarına, taş köprüye falan da gidebiliyorsunuz. Manzara efsane arkadaşlar. Gerçekten süper, çok güzel. Arkadaşlar Kalopanayiotis köyündeyiz bildiğiniz gibi. Bu köy manastır ve kiliseleriyle çok meşhur. Yani küçücük köyde altı tane en önemli ve Dünya UNESCO listesine girmiş manastırlar var. Yani çok çok eski tarihe ait. Bunları da böyle zaten burada böyle noktalamışlar nerelerde olduğu. Birbirine de yakın yerlerde hepsi. Şöyle yakından da size göstereyim. Hepsi böyle taş yapılar. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok çok eski bir döneme ait manastır ve kiliseler bu köyde oldukça fazla. Demiş olduğum gibi yolunuz düşerse siz de gelip görebilirsiniz. Ben biraz önce size bir tanesini gösterdim.
O köprüden geçerken size hatırlarsanız basamakları hep otel falan demiştim. Görmüş olduğunuz gibi burası da havuzu. Şahane. Yani bilmiyorum, siz burayı nereye benzettiniz? Böyle dağ eteğindeki evleri birkaç yere gitmiştik hatırlarsanız. Ee, Amasya'da böyle evler çok çok gördük dağ eteklerinde. Sonra e, Berat'ta hatırlarsanız Berat videolarımı izleyenler olmuştur. Orada da böyle e, evler dağ eteklerinde oldukça fazlaydı. E, siz de geçip oraları e, bu videodan izledikten sonra bir de onları izleyebilirsiniz. Biraz sonra babama söyledim. Beni asansörde bindirecek. Size bir de oradan da çekim yapacağım. Ama aşağı doğru bir yürüyüp orada size göstermeyi istiyorum. Çok güzel böyle eski tarihi ve UNESCO listesine girmiş olan bu köyü gezip size böyle göstermeye çalışıyorum. Ama çok romantik gerçekten. Sonbahar yaprakları dökülmüş yerlerde böyle sapsarı, çok güzel, çok tatlı, çok da güzel fotoğraflar da çektirdik. Yavaş yavaş böyle ilerliyorum. Umarım bu videomdan keyif alırsınız. Böyle doğanın içinde olmak, doğayı e, kuş sesleriyle böyle bu yollarda, taş sokaklarda yürümek gördüğünüz gibi çok güzel, çok keyifli. Eminim aranızda izleyenler e, de, yani sizin içinizden de böyle benim gibi doğada yürümeyi sevenler çok fazladır. Ve izlediklerinde çok mutlu olacaklarını düşünüyorum. Su seslerini duyuyor musunuz? Şöyle aşağıya da göstereyim. Harika. Şıkır şıkır akıyor vallahi, çok güzel. Yavaş yavaş aşağı doğru yürüyorum. İnşallah öyle köpek falan da çıkmaz. Koruyucu köpekler de olabilir burada. Aklım çıkar vallahi. Hayvanları çok seviyorum ama korkuyorum da. Bazı köpekler çünkü böyle saldırgan olabiliyorlar. Onlardan korkuyorum. Ama çok seviyorum. Benim de kedim var, tontişim. Dönem dönem size onu da çekip gösteriyorum biliyorsunuz. Onları evde bıraktım. Evet, şöyle ilerliyoruz. Buraya bir bant koymuşlar ama gitsem mi gitmesem mi ya? Çökme tehlikesi falan mı var acaba? Niye bu bantı koydular? Gideyim mi arkadaşlar, bilemedim. Neyse, uzaktan korktum ben. Uzaktan şöyle göstereyim. Gümbürtüye gitmeyeyim. Şu taş köprüyü aslında göstermek istiyordum. İleride de çok güzel bir yer var. Onu da gösterecektim ama korktum.
Evet arkadaşlar, asansöre geldik. Hemen size böyle dışarıdan da göstereyim. Manzarayı daha geniş size göstermeyi istediğim için asansöre bineceğim. Gördüğünüz gibi ticket diyor. one euro per person. Bir kişi için gidiş ve dönüş. Hem ineceğim, yukarı çıkacağım, sonra da aşağı ineceğim. Ee, bir euro. Evet. Evet arkadaşlar, parayı atacağımız burada yer olmadığı için ben bindim, çıkıyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Şahane. Çıkıyoruz. Çok güzel. Yavaşladı. Siz de manzarayı izleyin. Ben de bu arada fotoğraf çektirmeye çalışayım. Evet. Yolculuğumuz bitti. Buraya kadar arkadaşlar. Evet, buradan böyle çıkıyoruz. Böyle güzel görseller de yapmışlar. Parayı nereye koyacağım konusunda hala bir fikrim olmadığını bilin yani. Şu anda şoktayım. Ama nereye koyacağım bilmiyorum. Bir sorayım ben. <laughs> I don't look here. Thank you very much. Burada bayan yardımcı oldu bana. Thank you very much. Burada bayan yardımcı oldu arkadaşlar. Zaten burada e, ticket da veriyor. Thank you very much. Evet, buraya geldiğinizde böyle bir e, euroluk ticket alıp bu asansörde e, bir güzel böyle köyü daha geniş kapsamlı görebilirsiniz. Yardımcı oldu sağ olsun. Zaten kameralar var her yerde. Öyle binip de kaç <laughs> kaçamazsınız. <laughs> Evet, burada çok güzel, çok şirin bir kafe var. Burası da böyle köyün üst böyle üst bölgesi, üst sokağı diyelim artık. Asansörün de girişi burada. Buradan bir bilet alıyorsunuz. Tabii ben aşağıdan bindiğim ve yukarı doğru çıktığım için bilet alma yeri yoktu. Parayı aldım elime, çıktım öyle. Ama tahmin ediyordum yukarıda ödeyeceğimizi. O işte hallettik. Şimdi eşimi bekliyorum. Kaynanam, kayınbabam aşağıda, onlar arabayı park etmiştik. Buraya getirecekler. Yavaş yavaş da Bir şeyler atıştırırız ve çekime devam ederiz. Gerçekten köyü güzel süslemişler. Çok güzel. Yolunuz düşerse buraya gelip burada güzel vakit geçirebilirsiniz. Evet. Sakin. Böyle kendi halinde bir köy burası arkadaşlar. Buralarda bekleyin. Şimdi onlar beni bulamazlarsa panik olurlar. <laughs> Kaçırdılar bizim kızı diye. Asansörden hemen çıktıktan sonra karşıda çok güzel bir kafe bar var. Aynı zamanda burada sıcak şarap falan da yapıyorlar. Çok şirin, çok tatlı. Burada böyle organik e, sucuklar falan satılıyor. Gerçekten çok güzel, çok tatlı. Yolunuz düşerse buraya gelip burada bir şarap içebilirsiniz. Aynı zamanda sıcak içecekler de satıyorlar. Sıcacık böyle sobada yanıyor. Hemen asansörün karşısında çok otantik dediğim gibi taş bir kafe ve bar burası. Buradaki bayan zaten asansör biletlerini bize veren kişi. Şu dar sokakları da size gösterip de artık bizimkileri bulmam lazım. Vallahi meraktan çatlamışlardır. <laughs> Gelin kayboldu, yok. Ay, benim bu e, çekim yapma sevdam yüzümden bizimkiler bir, bir ateş, bir böyle panikle yukarıda eminim beni bekliyorlardır. E ne yapayım, ben de gelmişken size buraları göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Bakın böyle kapılara süsleri asmışlar. Yeni yıl yaklaşıyor. Gece burası böyle ışıl ışıl, çok güzel. Böyle bu ışıkları falan gerçekten çok güzel görmüştüm yani internette. Aman hep bunlar otel arkadaşlar. Otellerin girişleri. Çok fazla sesli konuşmayayım. Uyuyorlardır. Bu dar sokaklarda sağlı sollu evler, hediyelik eşya satılan yerler, otellerin giriş yerleri, restoranlar falan. Ay, çok güzel olmuş. Çok tatlı.
Süslemişler. Gerçekten çok tatlı. Bu da Kalopanayiotis köyündeki en böyle güzel otellerden bir tanesi. Hey! Ay! İşte. Oo, bunlar yani kedi değil başka türlü bir şey böyle, aman aman üstüme doğru koştular. Böyle güzel şirin bir yer. Size de böyle göstermek istedim. Böyle ayıcıklarla arabayı süslemişler. Kızlar buraya misafirleri taşıyor, indiriyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Gelmişken böyle görün istedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buranın Nasrettin Hocası. <laughs> Size hemen bunları da göstereyim. Ay ne tatlı olmuşlar ya. Böyle bunları da gördüm. Size göstermek istedim. Şöyle yakından da göstereyim. Bunları görünce güldük. Buranın da varmış Nasrettin Hocaları diye. <laughs> Bakın mandalinalar ne kadar güzel taze duruyor. Evet şimdi arkadaşlar biz e, bu köyden ayrılıyoruz. Bir öğlen yemeği molası vereceğiz. Ondan sonra başka bir köye geçeceğiz. Bugün böyle yakın zaten köyler birbirine. E, bu Christmas köylerinde gezip gezip böyle size göstermeyi planlıyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdilik buradan hoşça kalın.